İki yönden de değerlendireceğiz. Ek olarak şunu da söyleyelim. beIN Sports Galatasaray muhabiri Deniz Biricik de tweet atmıştı. Maç önü mikrofonu Okan Hoca'ya uzattı. Okan Buruk da Gomis'in sakatlıklarından dolayı son dönemde antrenmanda olmadığı için maç kadrosunda olmadığını söylemişti. Hatta biz de neden acaba Gomis başlamıyor, Zaniolo var diye de konuşuyorduk maçı izlerken. Ama diğer tarafta maç bitti. Okan Hoca Gomis'le ilgili merak edilen demeyeyim ama daha önce hiç konuşulmamış bir konuyu masaya yatırdı. Diğer tarafta Gomis'ten de açıklamalar geldi. İki açıklamayı da birleştirince şöyle bir tablo çıkıyor. Evet, Gomis sakat, bu yüzden oynamadı. Ama Gomis bundan sonraki dönemde oynamak istemeyeceğine yönelik bazı konuşmalar yapmış soyunma odasında. Çünkü Gomis kendi açıklamasında bunu da söyledi. Ama onun soyunma odasında kalması gerektiğini düşünmüş ki şu an ne yeri ne zamanı gibi bir ekleme de yapıyor Gomis.
İki taraftan da değerlendirilebilir. İki pencereden değerlendirilebilir. İki pencerede hatalı bulunabilir bir durum. Birincisi Bafe otuz sekiz yaşına gelmiş artık. Galatasaray'a gelirken bütün maçlar doksan dakika oynamayacağını biliyordu. Ee, orada bir rekabet olacağını biliyordu. Bu rekabette Icardi'nin onun önünde tercih edileceğini biliyordu. Hatta Seferovic de yeni transfer edilmişti. Seferovic de sezon başı onun önünde tercih ediliyordu. Bunları bilerek geldi. Çok iyi profesyonel mücadele etti. Zaman zaman takımın birinci santrforu oldu. Zaman zaman ikinci santrfor oldu. Zaman zaman beş dakika aldı. Zaman zaman doksan. Ve ne kadar alırsa alsın, kaç dakika alırsa alsın yüzde yüzünü verdi. Zaten geçen hafta da onun bu profesyonelliğini övdük. Geçen hafta içi konuştuğumuzda.
Hı hı.
Ee, o yüzden bu noktada Alanyaspor maçında hoca devre arasında Icardi'nin yerine Barış Alper'i soktu diye hocaya ben bundan sonra oynamayacağım demesi tabii ki profesyonel bir davranış değil. Hiç yani hiç yakışık almamış. yirmi yaşında bir oyuncu değilsin, otuz sekiz yaşında bir oyuncusun. Dünya kadar deneyimin var. Bunun gibi bir sürü durumla karşılaştın ve bunları iyi iyi idare eden bir profesyonel olarak iz bıraktın. Bafe konusu, Bafe tarafı hatalı. Okan Hoca tarafına gelince de şimdi sezonun e, bitimine Galatasaray açısından altı resmi maç mı kaldı? Galatasaray'ın galiba altı müsabakası kaldı. Yanılmıyorsam. altı müsabaka. Galatasaray kupada yok. Galatasaray Avrupa'da yok.
Evet.
altı tane müsabakam var.
Altı maçı var.
altı maçını kazanırsan şampiyonsun. beşini kazanırsan da şampiyonsun. iki maçta puan kaybetmemen gerekiyor yani.
İki de derbin var.
Evet. altı maçın herhangi beşini kazanırsan şampiyonsun. Dolayısıyla bu noktada Okan Hoca'nın esas meselesi kalan altı maçta en az beşini kazanmak. altı maçtan en az beşini kazandıktan sonra sezonun raporunu, sezonun muhasebesini, gelecek yılın planlamalarını yaparsın. Çünkü sen Galatasaray'ın liderisin. Sadece tek direktör değilsin, liderisin. Ya bu durumları da yönetmekle yükümlü, mükellef kişisin. Şimdi bu noktada Gomis'le ilgili böyle bir açıklama yapmak kalan altı haftada Galatasaray'a yardım mı eder?
Zarar mı verir? Böyle bakması lazım Okan Hoca'nın. Çok deneyimli birisi. Evet. Gomis'in davranışı doğru değil. Ama müsabaka sonrası bunu kamuoyuyla paylaştı.
Hı hı.
Kalan altı haftada Galatasaray Gomis'ten faydalanabilecek mi? Bilmiyoruz.
Mesela şöyle bir durum da var. Bir reaksiyon da almanız lazım. Takım içindeki o disiplini sağlayabilmek için. Bazen şuna da çok anlam yükleniyor. Özellikle sosyal medya paylaşımları üzerinden ben çok yorum yapıldığını düşünüyorum. O o fotoğrafı beğendi, bu bu fotoğrafı beğendi. Bu insanlar arkadaş. Gomis sosyal medyada açıklama yapıyor. Muslera ve Kerem Aktürkoğlu beğendi diye farklı bir algı yapılmaya çalışılıyor. Ama Muslera ile Gomis'in ilişkisini hiçbirimiz bilemeyiz. Ve orada takımın konsantrasyonu bozulmasın diyor. Belki de bunun için Gomis'in arkasında. Kerem belki bunun için Gomis'in arkasında. Gomis'e bir haksızlık yapıldığını düşünmelerini hemen çıkartamayız buradan. Sosyal medyayı bu kadar çok hayatımızın bir parçasıymış gibi her beğeniyi, her adımı birlikte paralel götürmemek gerekiyor.
Ben zaten hiç değinmedim. Yani umurumda da değil.
Hı hı.
Kim neyi beğenmiş ya da takip etmiş etmemiş falan. Yani bunlar zaten çok ilgilenmiyorum. Bilmiyorum. Haberim de yok. Sabah bana Tolga söyledi zaten. Gerçi haberim yoktu.
Aynen, ben de sabah öğrendim.
Kerem ve Muslera'nın e, Gomis'in paylaşımını beğendi. Yok. Bunun üzerinde, bunun üzerinde hiç duracak değilim. Yani bunlar genç insanlar. Ne kadar deneyimli sporcular olsalar da Kerem yirmili yaşlarında, Muslera otuzlu, Gomis otuzlu yaşlarında. Bunlar genç insanlar. Yani otuzlu yaşlarında bir doktor olsaydı genç doktor diyecektik. Öğretmen olsaydı genç öğretmen diyecektik.
Hı hı.
Sosyal medya çağına doğdular biraz. Dolayısıyla orada ne, ne yapmışlar, neyi beğenmişler, ne paylaşmışlar çok orasında değilim konunun. Orası da ilgilenmiyorum. Açıklamalar penceresinden değerlendirdim. Buffett'in gidip ben bundan sonra sezonun geri kalanında oynamayacağım demesi profesyonel değil. Okan Hoca'nın da maç sonu kamuoyuyla paylaşması takımın faydasına olacak gibi gelmedi bana. Hafta içine bekleseydi. Hafta içi belki Gomis'le bir görüşme daha yapar, belki yapmaz. Belki Gomis gelir özür diler. Bilmiyoruz ki. Hafta içinde biraz daha soğukkanlı bir şekilde şimdi maç sonu adrenalin yüksek, tansiyon yüksek, nabız yüksek. Bu tarz konuları maç önü, maç sonu falan karar almamakta, değerlendirmemekte sanki fayda var. Okan Hoca da bunu en iyi bilecek kişilerden bir tanesi. Şimdi ne oldu? Bu açıklamaları yaptı. Gomis karşı açıklama yaptı. Tekrar o bağlar eski şekilde tesis edilir mi? Kalan altı hafta Gomis'ten Galatasaray faydalanabilir mi?
Zor gibi artık o geri dönüş.
O biraz şey oldu, karmaşık bir durum oldu. Halbuki Galatasaray'ın kalan altı haftada herkesten, her oyuncudan biraz, şu kadar da olsa, bu kadar da olsa faydalanmaya ihtiyacı var.
Hı hı.
Çünkü tek amacı altı maçın en azından beşini kazanmak. O yüzden iki tarafında bugün sağlıklı kafayla düşününce daha doğru yapabilirdik diyeceğini düşünüyorum mesela. Gomis de bugün bu konuyu daha doğru ele alabilirdim diyecektir. Okan Hoca da bence bu konuyu daha doğru ele alabilirdim diyecektir.